Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün de yeni bir video ile yine karşınızdayım. Yine sukulentlerden başladım. Biliyorsunuz sukulentler kış aylarında harika bir renk alıyorlar. Aslında bu yaz kış çok güzel bir tür. Krasula türü ama tam ismini bilmiyorum. Yazın kıpkırmızı oluyor. Bu taraftakiler daha farklı bir tür. Ama bu tam kırmızıya dönüyor. Şimdi ben onu zor kurtardım. Tam ölmek üzereydi. Birkaç tane kalmıştı. Bu onlara benzer diye bunlar. Ona benziyorlar diye aynı tür diye aldım. Ama maalesef farklı çıktılar. Satıcı beni yanılttı. Ama olsun, bunların da formları, görünüşleri çok güzel. Çok hoşuma gidiyor. Krasula türlerini ben çok seviyorum. Evet sevgili dostlar, Lovely Rose'lar da renklenmeye başladı. Ben bunları anaç olarak ayırmıştım. Ama bir arkadaşın ısrarına dayanamadım. Bir tanesini ona gönderdim. Sattım. Şimdi başkalarından anaç yapacağım. Yani yapraktan büyüttüklerim de var. Şöyle. Bunlar. Bunları yapraktan büyüttüm. Hiç umudum yoktu ama beni yanılttılar. Harika oldular. Şimdi arkadaşlar dışarısı buz gibi ve ben sukulentlerimi sulayacağım. Onu bir arkadaş için sökmüştüm. Sonra beğenmedim. Başkasını gönderdim. Şöyle. Burada bıraktım. Şimdi bazı türler suya ihtiyacı var. Çok soğuk olmasına rağmen ben kış ayında yine de sukulentlerimi suluyorum. Böyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Evet. Bunları da şöyle trompetta pinky. Bunu daha göndermedim. Yakında gider inşallah sağlıkla. Şöyle. Bunları da su vereyim. Bakalım. Hangisine su vereyim şimdi? Bunlara. Aslında hepsi susamış.
Dün tam bir bahar havasıydı. Bugün hava buz gibi. Ben de şaşırdım, ne yapacağımı bilmiyorum. Bu kasayı tamamen değiştirmem lazım. Artık torf yeterli gelmiyor. Gördüğünüz gibi resmen durmuş durumdalar. Ama havalar bir ısınsın. Değiştireceğim bu 2-3 kasayı. Evet. Bu tarafa geldik. Şöyle bol bol su vereyim. Bu çok pratik, çok işimi görüyor. Bunları yeni aldım arkadaşlar. Ametisium türü pembe. Şöyle. Görünce hemen aldım. Bu pembeye dönüşüyor. Büyük hali bu. Daha önce almıştım ben. Ama bir türlü büyümedi. Bunlar ağır büyüyen türler. Sulamaya devam. Şimdi arkadaşlar bizim burası, daha her videomda da söylüyorum, ılıman bir iklim. Dün havalar bahar havasıydı. Bugün buz gibi bir hava hakim. Onun için siz kendi bölgenize göre sulama yapın. Mesela benim çiçeklerim Ocak ayında gördüğünüz gibi şu an Ocak ayının 8, herhalde 8 olması lazım yanılmıyorsam. Ve hepsi dışarıda. Hiçbir koruması yok. Hiçbir şekilde de korumayı düşünmüyorum. Çünkü bizim burası daha önce de dediğim gibi ılıman bir iklim. Hiçbir şekilde zarar görmüyor İnşallah. Burası biraz açık bir bölge olduğu için çok yağmur alır ama şimdi değil. Bakalım belki bir ay sonra çok yağmur olur. Tüm bunlar su alır ama ben sulamıyorum bunları. Yaklaşık 10-15 gündür sularını kesmişim. Bazılarına hiç su vermiyorum. Şu gördüğünüz yaklaşık 1-1,5 aydır su verilmedi. Toprakları tamamen kupkuru kaktüslerin. Hani belki yağmur yağar da üstlerine gelir. Çünkü yağmur suyu candır onlar için. Gerçekten çok güzel geliyor onlara. Çok geliştiriyor. Onun için sabretmişim. İnşallah yakında yağmur yağar da hepsi nasibini alır. Ama bunu sulayacağım şimdi.
Bu tamamen susamış. Sukulentleri sulayacağım ama kaktüsleri sulamayacağım. Şöyle. Buna da su vereyim. Trompetta kabarcıklı olanlardan. Bu da yapraktan ürettiğim yavruları. Bunlara da biraz su vermem lazım. Evet, daha su getirmem lazım. Şu lahanaya bakar mısınız? Tam bir lahana gibi oldu maşallah. Kocaman kocaman. Arkadaşlar bunlar da satışta. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Oradan daha rahat konuşuyoruz. Mesajlaşabiliyoruz. YouTube'dan olmuyor. Onun için hep oraya yönlendiriyorum soranları. Evet, şunun rengine bakar mısınız? Tam yansımıyor rengi ama bakın kopkoyu. İlginçtir, bu da onun yavrusu, bu da onun yavrusu. Şöyle. Kimisi renklenmiş, kimisi renklenmemiş. Sebep nedir bilmiyorum. Bakın bu da renklenmiş ve hepsi inanın aynı anaçtan üretildi. Şöyle videoyu kapattıktan sonra hepsine su vereceğim. Bu aslında satılmış. Bakalım. Ne zaman göndereceğim ben de bilmiyorum. Bunlar da kaktüslerimiz. Bir de bu açıdan göstereyim size. Ben bunu çok seviyorum. Bu metalikayı buraya koydum köklensin diye. Biraz zor bir tür. Beni çok uğraştırdı. Yıllardan beri uğraşıyorum ben bununla. Ama olsun. Seviyorum çünkü. Şimdi yeni değiştirdiğim kasayı göstereyim size. Bu iki kasayı yeni değiştirdim. Bunlar niye devriliyor bilmiyorum ya. Şöyle koymuşum bu yaprağı. Bir bakıyorum şekli değişmiş. Buna biraz su vereyim.
Evet, bol bol su verelim de hiç belli olmaz, yarın yakıcı bir güneş olur. Suya ihtiyaçları olur. Çünkü bizim havanın ne olacağı belli değil. Evet. Bu da tamam. Bunlara da su verelim. Şimdi diyeceksiniz ki bu mevsimde su. Sukulentlere evet. Vermek zorundayım. Hemen kuruyorlar çünkü. Gelişimleri duruyor. Leş kaktüslerine bile su veriyorum. Şöyle iyice. Bu leş kaktüsün de ihtiyacı var. Bu da. Bunlara şimdilik vermeyeceğim. Çok da güzel geliştiler. Bu suyon. Hiç beklemiyordum. Bu kadar büyüyeceğini tahmin etmemiştim. Çok su verince böyle kocaman oldu. Buna da su verelim. Güneş çıktı ama hava buz gibi. Evet, bunlara da su verelim. Bu sade torfa diktim arkadaşlar. O gün önüme bu torf çıktı. Oraya diktim. Çünkü bunlar baharda hepsi satışa çıkacak. Allah'ın izniyle. Bunlar da onun için torfa diktim. Söküp söküp göndereceğim. Ve bu torfu başka şekilde değerlendireceğim. Bu özel türmüş. Bilmiyorum, bende daha açmadı. Buna su vermeyeceğim çünkü biraz ıslak gibi görünüyor. Evet. Bunlar da capcanlı olan leş kaktüslerim. Gördüğünüz gibi hepsi canlı. Ben bunları bu tarafa aldım. Gerçi uykuya geçtiler şimdi biliyorum. Ama yine de su veriyorum. Hani toprakları tamamen kuruyup da kökleri bozulmasın diye. Bakalım bu tarafta ne var? Bunlar susamış mı?
Evet, buna da şimdi su vereceğim. Ama videoyu kapatacağım, öyle su vereceğim. Bakalım, öbür tarafa gitmedim. Öbür tarafta ne var? Bunlar rüzgardan devrilmiş. Rüzgar olmadı halbuki, sebep nedir bilmiyorum. Evet. Bunlar da kaktüslerimiz. Bunu da şimdi değiştirmem lazım. Yani müsait olduğumda, çünkü bu havada bu damda kalınmaz. Bunlara da bol bol su vereceğim şimdi. Ben bazen bu otları mahsus sökmüyorum. Ne zaman susadıklarını görebiliyorum. Onun için bazı tür şeyleri sökmüyorum. Çünkü tamamen topraklar kuruyunca bunlar gördüğünüz gibi hemen formu bozuluyor. Evet arkadaşlar, bunlar tombul yapraklı olduğu için bazen hissedemiyorum. Anlayamıyorum kuruyup kurumadıklarını, suya ihtiyacı olup olmadığını. Evet sevgili dostlar, 3 gündür ben dama çıkmadım ve ama bunu sökeceğim. Çünkü bayağı büyümüş. Bir iki tane bırakırım. Neyse. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.